Mutlu günler sevgili spor severler. Haber 1965 ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Niyazi Öndaş. Bugün Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktaracağım. Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da teknik direktör Markus Gisdol bugün yaptığı basın toplantısında bana göre sanki Samsunspor'a son maçına çıkıyor gibi bir basın açıklamasında bulundu. Neden diye soracak olursanız kendisine yöneltilen Samsunspor'un iç sahada çok iyi performans sergilediği, dış sahada ise siyahla beyaz gibi inanılmaz kötü bir grafiğe imza attı. Deplasmanda ligin en düşük performans sergileyen, en fazla gol yiyen takım olduğu yönündeki soruya cevap vermedi. Haftaya bu soruya cevap vereceğini söyledi. Bununla beraber teknik direktörümüz Markus Gisdol yeni sezonda Samsunspor'la ilgili yeni bir sözleşme imzalayacağı yönünde sorulan soruya ise yine önümüzdeki hafta cevap vereceğini belirtti. Samsunspor taraftarına ise sık sık teşekkür etti. Bir kez daha altını çizerek röportajının yani basın açıklamasının sonunda yine Büyük Samsunspor taraftarına teşekkür ediyorum yönünde açıklamalarda bulundu. Ben şahsen Markus Gisdol <clears throat> taraftara bu kadar teşekkür ettiği için kendi kişisel düşüncem sanki Samsunspor'la sözleşme yenilemeyecek gibi. Bununla beraber gerek yerel gerekse ulusal basında yer alan haberlere göre teknik direktör Markus Gisdol'un Samsunspor'daki geleceğinin FIFA'dan gelecek ceza ile ilgili sonuca bağlı olduğu yönünde birbirinden önemli iddialar ortaya atıldı. Bu da şu demek oluyor. Yani Samsunspor'un transfer yasağı eğer resmi bir şekilde kalkarsa, Samsunspor önümüzdeki sezon öncesi kadroya takviye yapabilirse, yani birbirinden önemli transferlere imza atabilirse, Markus Gisdol'un deyimiyle, düşüncesiyle hareket ederse, transfer yapabilirse Alman çalıştırıcı görevi yani yeni sözleşme imzalayacak, görevine devam edecek. Ancak Samsunspor'un transfer yasağı kalkmazsa Markus Gisdol'un Samsunspor'la yeni sözleşme imzalamayacağı yönünde ortaya birbirinden önemli iddialar atıldı. Teknik direktörümüz bu iddialara cevap vermedi. Çünkü çok önemli bir Alanyaspor maçımız var dedi. Bir puanın bize yettiği bir ortamda şu anda bunları konuşmanın hiç gereği yok. Halen daha kesinleşmiş bir şey yok. Ligde kaldığımız kesin gözüyle bakamıyoruz gibisinden bir açıklamada bulundu. Birçok soruyu önümüzdeki hafta cevaplayacağım derken de bence Markus hocamızın ulusal ve yerel medyada öne atılan iddialarla ilgili de kafasında net düşünceler olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sezon Samsunspor gerçekten transfer cezası nedeniyle birbirinden kritik dönemler yaşadı. Her ne kadar devre arası transfer tahtamız açılsa da, cezamız ertelense de Futbol direktörümüz Fuat Çapa'nın da söylediği gibi hazırlıksız yakalanmamızdan dolayı, hazırlık yapmamamızdan ötürü Samsunspor istediği transferlere imza atamadı. Özellikle taraftarın beklediği yabancı transferlerinde bence Samsunspor nokta atışı yapamadı. Ki zaten gerek Muja <clears throat> gerekse diğer transferlerimizden istediğimiz verimi bir türlü aramadık. Bu da bunun en büyük sebebi de belli başlıklı plan program olmaması, transfer cezasının ansızın ertelenmesinden ötürü Samsunspor beklenen transferleri gerçekleştiremedi. Taraftara da şundan dolayı benim tahminim teşekkür ediyor çok. Büyük diye tabir ettiğimiz takımlarla yaptığımız maçlarda bilet fiyatları çok afakiydi. Bununla beraber kadroda yıldız diye tabir edeceğimiz futbolcu olmamasına rağmen Samsunspor taraftarı hem iç sahada hem de dış sahada üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirdi. Kombineler o kadar uygun değildi. Yani bununla beraber bilet fiyatları yine dediğim gibi maç maç değiştiği için taraftarlar hiçbir şeye aldırış etmeden sadece ve sadece Samsunspor'a destek olmak için bin bir zorluklarla 19 Mayıs Stadyumu'nun yolunu tutarak takımlarına destek oldular. Şu anda halihazırda 23-25 bin arası Alanyaspor maçında Samsunspor sevdalıların tribünde olarak Yüce Samsunspor taraftarı yine üzerine düşeni yaparak Alanyaspor maçında <clears throat> sezonun son iç saha maçında takımlarına destek olacaklar. Dış basında bu olay biraz şey olarak görünüyor. Ben buna her ne kadar inanmasam da onlar zannediyor ki Samsunspor bu sezon Süper Lig'e çıktı. Ondan dolayı taraftarı çok ilgi gösteriyor maçlara. Bence alakası yok. Eski 19 Mayıs stadyumunda şu anda stadyumumuz olsaydı bu sayı belki de 1-2 bin daha fazla olurdu. Çünkü 1001 zorluğa rağmen Samsunspor taraftarı ligi yeni çıktı değil. Yani önümüzdeki sezonda bu takıma inşallah transfer tahtası açılırsa, transfer cezamız ertelenir ya da tamamen iptal olursa bu takıma yapılacak 1-2 yıldız transferle bu taraftar bu kapasitenin daha da fazlasına, daha da yukarılarına çıkacağına adım gibi eminim. Çünkü futbol şehri Samsun. Halihazırda da profesyonel olarak tek futbol takımımız da Samsunspor olduğu için taraftarımız bu nedenle inanılmaz ilgi gösteriyor Samsunspor maçlarına. Gerek iç saha gerek dış saha maçlarına. Ama programın da başında dediğim gibi Samsunspor da gerçekten her şey transfer cezasıyla ilgili varılacak sonuca bağlı. Halihazırda Konya maçından alınan kötü sonuç sonrası Alanyaspor maçında Markus Gisdol hocamız sahaya en ideal 11'i süreceğine hiç şüphesiz buna eminim. Hiçbir kuşkum, kaygım yok. Ama insan şunu da diyemeden geçemiyor. Geçmiş programlarda ben duayen gazeteci Erdal Cansu'yla birlikte net bir şekilde bu konuya değinmiştim.
Sezon sona ermeden Markus Gisdol'la sözleşme yenilememiz lazım. Çünkü bu teknik direktöre gerek Türkiye'den gerekse Almanya'dan inanılmaz takımlar talip olacaklar. Sezonun sona ermesinin ardından Markus Gisdol'a ödeyeceğimiz rakamların belki de 2-3 daha fazla katını ödemek zorunda kalacağız. Çünkü gerçekten başarılı bir grafiğe imza attı. <clears throat> Her ne kadar biz deplasmanda Markus Gisdol kötü bir karneye sahip oldu desek de bence hocamız iç sahadaki başarılı sonuçlarla Samsunspor bugün <clears throat> bir puanla ligde kalabiliyor. Bunu da görmezden gelemeyiz. O nedenle biraz Samsunspor bu konuda geç kalmış durumda. Transferde zaten devre arasında yine geç kalmış durumundaydık. Bu iki geç kalmışlık nedeniyle bence Samsunspor önümüzdeki sezon biraz yine sıkıntılı süreç yaşayabilir. Yine dediğim gibi ama transfer tahtamız eğer açılırsa, Samsunspor yeni sezona transfer yaparak başlarsa Markus Gisdol hocamızla bence %100 yola devam edebiliriz. Ancak hocamızın bugünkü yapmış olduğu basın açıklaması gerekse sosyal medya ve ulusal basında öne sürülen haberlerde sanki Markus Gisdol transfer dönemin öncesi her şeyi garanti altına almak istiyor. Çünkü takıma takviye olamazsa bu takımla yine aynı sıkıntıları yaşamak istemiyor. Biz de zaten devre arası transfer dönemi sona ermeden önce Markus Gisdol her ne kadar bu takımla ben önemli işlere imza atarım dese bile en az 1-2 yerli futbolcunun da bu takıma şart transfer olması lazım dediğimizde ne kadar haklı çıktığımız bir kez daha ortaya çıktı. Çünkü ligin bitimine 2 hafta kala 1 ya da 3 puanın bize yeteceği bir ortamda konuşuyoruz şu anda. 1-2 takviye olsaydı Muja ya da diğer yabancılarımızdan daha iyi verim alsaydık şu anda belki de Samsunspor'la ilgili çok başka daha şeyler konuşuyor olabilirdik. Sonuç itibariyle Markus hocamla ilgili şunu söylemek durumundayım. Hocamız bu takıma geldiğinde 5. haftaydı ve 1 puanı vardı bu takımın. Halihazırda hocamız gerçekten müthiş bir başarıya imza attı. Gayet normal tabii ki de Markus Gisdol'a birçok takımın talip olması. Böylesine başarılı bir teknik direktöre hangi kulüp istemez? Bu nedenle elimizi çabuk tutmamız gerekiyordu ama Gisdol da kendince haklı sebepleri olabilir. Çünkü kariyeri açısından transfere açık bir kulüpte mi çalışmak yoksa bu sezon Samsunspor'da yaşadığı sıkıntıları yine transfer tahtası kapalı bir kulüpte aynı sıkıntıları yaşamaya devam etmek diye soracak olursanız ben de hocamıza buradan hak vermiyor değilim. Önümüzdeki günlerde bu durumun da netleşeceğini düşünüyorum. Samsunspor Kulübü de önceki günde yapmış olduğum yayında olduğu gibi yine transfer tahtamızın açılması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bunu da sizlere açık net bir şekilde belirteyim sevgili spor severler. Bu nedenle hocamız da önceliği bence hocamızın Samsunspor ama her ihtimale karşı da diğer seçenekleri göz önünde bulunduruyor gibi geliyor bana. Çünkü Geçmiş yıllarda bunu birçok kez yaşadık ve de Türkiye'de gerçekten inanılmaz şeyler oluyor teknik direktörlük konusunda. O yüzden her şeyi önümüzdeki günlerde daha net görebiliriz diye düşünüyorum. Programımızın sonuna gelmeden birkaç hatırlatmada bulunacağım sevgili spor severler. Pazar günü Derebahçe Spor Tesislerinde Samsun derbisinde Çarşamba Spor ile Bafra Spor karşı karşıya gelecek. Play out karşılaşmasında bu maçı kazanan Bal Ligi'ne yükselecek. Bu maçı kaybeden ise Süper Amatör Ligi'ne düşecek. Süper Amatör Ligi'nde önümüzdeki sezon mücadele etmek zorunda kalacak. Son derece önemli bir karşılaşma. Ben de sizler için bu maça takip edeceğim. İnşallah adına yakışır bir şekilde, Samsun derbisine yakışır bir şekilde bir karşılaşma olur. Her iki takımımıza da başarılar diliyorum. Hatırlayacağınız üzere Bafra Spor Süper Amatör Lig'de ikinci olduğu için play out karşılaşması oynamaya hak kazandı. Çarşamba Spor ise Büyükşehir Belediyespor'un ardından ligi ikinci sırada tamamladığı için, yani Samsun takımları arasında ikinci sırada tamamladığı için play out oynamak zorunda kaldı. Çarşamba Spor kaybederse Bal Ligi'nden Süper Amatör'e düşmüş olacak. Bafra Spor kazandığı sürece kazandığı takdirde ise Süper Amatör Ligi'nden Bal Ligi'ne yükselecek. Samsun derbisinde gerçekten heyecan had safhada diyebiliriz. Gerek Bafra tarafı gerekse Çarşamba tarafı, Samsun'un her iki güzide ilçesinde büyük bir heyecan söz konusu. Pazar günü inşallah güzel bir karşılaşma izleyeceğiz. Buradan bunu da sizlere belirtmiş olayım. Bir taraftan da Samsunspor'un efsane başkanı İsmail Uyanık hatırlayacağınız üzere bitmek bilmeyen başarısızlık üzerine başarısızlıklara imza atan Türkiye Futbol Federasyonu'na yeni bir çağ atlatmak için, yeniden federasyonun ayaklanması için, futbolu sadece futbol adamlarının yönetmesi için TFF başkanlığına aday oldu. Ulusal basında Başkan İsmail Uyanık birbirinden önemli, birbirinden çarpıcı açıklamalarda bulundu. Projelerini, hedeflerini anlattı. Ben de buradan kendisine başarılar diliyorum. Samsun'un öz çocuğu, Samsunspor'un efsane başkanı inşallah federasyonun yeni başkanı olur diyorum. Çünkü evlere şenlik bir federasyon ve yönetiminin ardından bu sezon Süper Lig'de birbirinden şok eden gelişmelerin yaşanmasının ardından İsmail Uyanık'ın bence Türk futboluna bir elinin değmesi lazım. Futbolun içinden gelen, siyasette herhangi bir işi olmayan bir kişinin futbolu bilen insanların yöneteceği bir yönetimle birlikte inşallah İsmail Başkanımız başarılı olacak. Alanyaspor maçı öncesi Samsunspor'da herhangi bir gelişmeler yaşanmaya devam ederse ben yine videolarımla sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Videomuzu beğenip sayfamıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a ısmarladık.